Benim ne yapmaya çalıştığımı sanıyorsun sen? Benim de sabrımın sonunda tükeneceğini bilmiyor musun anne? Biliyorum. Biliyorum. Senin için hiçbir önemi yok. Ne yaptığımın, ne olmak istediğimin, ikisi arasındaki uçurumun. Sen bunu hiç düşünmezsin ki. Bak dinle. Şu ayakkabı mağazasındaki işe bayıldığımı mı sanıyorsun? Avrupalı ayakkabıcılara aşık olduğumu mu düşünüyorsun? Şu seloteks kaplamalı yerde, floresan ışıklarının altında 55 sene geçireceğimi mi sanıyorsun? Bak, sabahları oraya gitmektense birisinin demir çubukla beynimi patlatmasını tercih ederim. Her sabah gelip de şu kahrolası kalk ve ışılda, kalk ve ışılda demiyor musun? Ben de kendi kendime şu ölü insanlar ne kadar şanslı diyorum. Fakat yine de kalkıp işe gidiyorum. Ayda 65 dolar için bütün rüyalarımdan, olmak istediklerimden ve hayallerimden vazgeçiyorum. Sen de bencil diyorsun. Evet, tek kendimi düşünüyorum. Neden? Bak, eğer bencillik düşündüğün şeyse anne, ben de onun gibi olurdum. Gitmiş. Yolların beni götüreceği son noktaya kadar. Tutma beni anne. Sinemaya gidiyorum. Esrar inlerine gidiyorum. Evet, esrar inleri. Günahkarların ve suçluların takıldığı inler anne. Hogan çetesine katıldım. Kiralık bir katilim ben. Bir keman kutusunun içinde bir makineli tüfek taşıyorum. Piu. <laughs> Vadide bir dizi ev işletiyorum. Bana cani diyorlar. Cani Tom Wingfield. Ve ben iki yüzlü bir hayat yaşıyorum. Gündüzleri ticarethanede çalışan dürüst, basit bir mağaza işçisi. Geceleri ise yeraltı dünyasının dinamik çarı. Kumarhanelerde takılıyorum. Rulet masasında servetler harcıyorum. Gözümün birine sahte bir maske takıyorum. Bir de bıyık. Bazen de yeşil peruk takıyorum. Bu durumlarda bana El Diablo, yani iblisin ta kendisi diyorlar. Ah. Seni uykusuz bırakacak ne çok şey anlatabilirim. Düşmanlarım burayı havaya uçurmaya hazırlanıyor. Gecenin birinde hepimiz göğe şutlayacaklar. Ben çok mutlu olacağım. Tabii siz de. Siz yükselecek süpürgenizle uçacak ve Blue Mountain'e 17 görücüyle varacaksınız. Seni gide çirkin geveze cadı.